Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Evet, bu videoda parkurla ilgili yapılan değişiklikler hakkında kısaca bilgi vereceğim. Aynı zamanda ön sağlık kısmından da biraz bahsedeceğim. Yine videonun sonunda parkurla ilgili de birkaç tavsiyem olacak. Onlara da kulak vermenizi rica ediyorum. Hani sizler için faydalı olur diye düşünüyorum. Yine arkadaşlar süreci takip etmek, aynı zamanda bana destek olmak için kanala abone olmayı ve videolara da beğenmeyi ihmal etmeyin diyorum. Buradan geçelim. Yapılan değişikliklerle alakalı galiba görüntü, evet görüntü bizim için problem olacak. Görüntüyü kapatalım burada. Şimdi arkadaşlar bu 31. dönem POMEM parkurunun birebir aynısı. Polis Akademisi sitesine aldım zaten parkurları direkt. Bu da şu an 32. dönem POMEM parkuru erkek adaylar için, bu arada onu da belirteyim arkadaşlar. Yine kadın adaylar için olan parkuru da sizler için anlatacağım. Yine videonun başında söyledik, şimdi de direkt parkura geçtik. Ön sağlık kısmıyla alakalı birkaç konuşayım da ondan sonra parkuru anlatacağım arkadaşlar. Şimdi özellikle evrak kontrolden sonra arkadaşlar ön sağlık kısmı dediğimiz kısımda boy kilo ölçümü, yine genel fiziki muayene var. Özellikle kollara bu aşamada dikkatle bakıyorlar. Onu belirteyim. Hani faça jiletisi var mı diye. Aynı şekilde arkadaşlar burada yürüyüşünüze bakıyorlar. Konuşmanıza bakıyorlar arkadaşlar doktorlar. Hani biraz konuşuyorlar size, kekemelik falan var mı diye. Onun haricinde renk körlüğü testi var. Dediğim gibi boy kilo ölçüm var. Bu etapta başarılı olan, yani ön sağlıktan geçen adaylar da gördüğünüz itibariyle parkura geliyorlar. Şimdi bu aşamada bakın 32. dönemde gördüğünüz değişiklikler arkadaşlar erkekler için anlatacağım bu etabı, tamam mı? 5 sıçrayışa düşürülmüş. 31. dönemde 6 sıçrayıştı burası. Gördüğünüz itibariyle 6 lastiğe düşürülmüş arkadaşlar. Normalde 8 lastik vardı burada. Buraya da 6 şeklinde belirtelim. Şu iki duba arasındaki mesafe 15 metreye düşürülmüş. Burası da 16 metreydi. Zaten bir tur attığınızı hesap edersek yani 2 metre burası sizin için kısalmış oldu. Bunu da belirtmiş olalım arkadaşlar. Şimdi geçelim. Burada sağlık topu etabı vardı. Bu iki topun arasındaki mesafe önceki dönemde 9 metreydi. Burası da 6 metreye düşürülmüş. Yani 3 metre kısaltılmış. Gidip geldiğimizi varsaydığımızda 6 metre burası.